Merhabalar, ben Mert ve yine YouTube'da sizlerin karşısındayım. Bugün bu videoyu hazırlamamın sebebi sizin tıklamadan önce okuduğunuz ve şu anda videonun aşağısında yukarısında bir yerlerde yazdığı gibi 3 boyutlu araba modelleme konusuna açıklık getirmek. Lafı fazla uzatmadan gerekli olan malzemelere geçiyorum. 1. Bir adet bilgisayar. 2. 3 boyutlu olarak modelleyeceğimiz arabanın önden, yandan, arkadan ve üstten görüntüsüne sahip olduğumuz taslak, çizim veya fotoğraf. İkisi de fark etmez. Fotoğraflı olabilirdi bunlar. Bu arada ben bu taslakları videonun altında paylaşacağım zaten. Ama yok ben A7 çizmek istemiyorum arkadaş, başka bir şey çizmek istiyorum derseniz de çok basit bir yöntem var. Audi A7 ben gene yazıyorum. Blueprint yazıyoruz. Yanlış yazmışım. Google düzeltti her zaman olduğu gibi. Ve bizim işimize yarayacak olan arabanın 4 bölgeden görünüşüne ve yeterli yüksek çözünürlüğe sahip olduğumuz fotoğrafı seçip indiriyoruz. Bu kadar basit. Lafı fazla uzatmayacağım dedim. Gene uzattım galiba. Neyse bunları kapatayım. Şu aşağıda dursun. Durmasın. Şimdi geçiyorum bu indirdiğimiz taslağı nasıl düzenleyeceğimize. Öncelikle Photoshop'u açıyoruz. Photoshop alışkanlık. Her zaman her şekilde Photoshop'u kullanırım. Alışmış kudurmuştan derler ama neyse. Şimdi bu şekilde açtık bu fotoğrafımızı. Taslağımızı açtık. Fotoğraf yapıyorum. Taslağımızı açtık. Ve bunları tam sınır noktalarından 4 parçaya ayıracağız. Yani bu üstten, arkadan, yandan görünüşleri farklı farklı taslaklara böleceğiz. Bunu yapmak için Corp aracını seçiyoruz. Ve buradan hemen üstün körü ben bir seçeyim şunları. Sonra detaylıca düzenleriz. Helikopter geçiyor bu arada. Hemen buradan en üstte bulunan kara siyah olduğu için siyah pikselimizi seçiyoruz. Üst tamam. Şimdi aynanın olduğu yer. Bu arada şöyle söyleyeyim. Photoshop'ta eğer altı bıraktığımız zaman şu şekilde alta bastığımızda şu şekilde kaydırma aracı çıkıyor ya. Altı bırakıp tıklamamız gerekiyor. Altı bırakmazsak bütün resmi kaydırıyor ve bu tekrar tekrar dönmemize sebep olabiliyor. Neyse. Şimdi siz az önce hızlandırmış olarak gördünüz ve ben aşağıya altı bırakmadan yaptım ve gördüğünüz gibi burası bozuldu. Evet. Şimdi siz hızlandırmış olarak gördünüz ve bunu bu şekilde düzenledik. Ardından şuradaki sağ üstte bulunan tike basarak onaylıyoruz ve fotoğrafımızı bu şekilde, taslağımızı bu şekilde görüyoruz ve görüntü boyutlarına bakalım. Not defterini açıyorum. Bunları kaydedeceğim. Ön, yatay. Niye kaydediyorum? Çünkü hepsinin aynı çözünürlükte olmasını istiyorum. 479. Tamam dedim.
Farklı kaydet. Masa üstüne A7, JPEG. JPEG ya da PNG fark etmez. Hadi JPEG seçelim. A7 ön. A7 ön. Kaydet diyorum. Maksimum seçtim. Tamam. Ardından Ctrl Alt Z ile geri alıyoruz ve Ctrl Z ile tekrar bu şekilde seçiyoruz ve fotoğrafımızı kaydırıyoruz. Bunu niye bu şekilde yaptım? Yani Ctrl Z'yi bir daha yaptım. Corp olan bölüm görünüyor zaten. Altta fotoğraf istediğimiz gibi kaydırabilme yeteneğine şu anda sahibiz. Şimdi ama şöyle bir sorunumuz da var. Boyutunu değiştiremiyoruz. Bu sefer ne yapacağız? Tamam, çıkacağız. Ctrl Z diyelim. Ön görünüş için yaptım. Aynı şeyleri yaptım. Kenarlarda kestim. OK diyorum. Ve bunun çözünürlüğü de kaydetmem gerekiyor. Görüntü boyutu. Not defterinde yan yatay 1667, dikeyi de 481. Şimdi şöyle bir şey oldu. 479, 481 oldu. Yani bunu ben 479 olması gerekiyor. Hemen şunu 479 yapayım. Tamam. Zaten ortalama olarak bir piksel yukarıdan kesecek, bir piksel aşağıdan kesecek. Bizim için sorun değil. Evet, son olarak A7 üst görünümünde kestik, kaydediyoruz ve tamam diyoruz. Photoshop'u kapatıyoruz. Kaydetme. Bu artık şu yazdığımız nota da ihtiyacımız yok. Ben şu iki taslağı masa üstünde oluşturmuştum. Onu Space klasörümün içine atayım. Evet. Bu videoda sizlere anlatacaklarım bu kadardı. İkinci videoda artık Maya'ya geçebiliriz ve bunları nasıl Maya'ya aktaracağımızı göstereceğim sizlere. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olarak ve videolarımı paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.